Selamlar Cevdet ben. Bu da benim yeni podcast'im. Benim düzenli podcast'lerim on dört oldu. Bugün konu Kung Fu Panda olacak. Ben bugün Kung Fu Panda öveceğim. Çok seviyorum. Bayılıyorum. Her şeyini tükettim. Netflix'teki dizilerini izledim. Prime'daki dizilerini izledim. Saçma sapan yılbaşı tatiline özel bölümlerini izledim. Nickelodeon'daki zamanlarını izledim. Şarkısı da çok güzeldi orada. Lokantada yetişmiş, gözünde şan şöhret boşmuş. Tabii ki filmle kıyaslayamayacağın e, sadece Kung Fu Panda adını kullanan şeyler. Ama yine de Kung Fu Panda ile ilgili ne olursa olsun izlerim. Nisan'da da sanırım dördüncüsü vizyona girecek. Umuyorum çok güzel bir konu olur. Çok güzel bir film olur. Çünkü bir noktada şeyi de düşünüyorum. E daha ne kaldı ki? Po ile ilgili ne göreceğiz ki? Gibi bir noktadayım bir yandan da. Şu anda alacağım, kovalayacağım McDonald's oyuncakları aklıma geliyor. Çıldırıyorum yani. Nisan'a kadar nasıl bekleyeceğim? Şimdi Kung Fu Panda'nın bende yeri çok ayrı. Bir noktada kendi kendime burada hem öveceğim hem de analiz edeceğim. Böyle bir şeye girdik. Hayırlısı bakalım. Direkt başlayayım ben. Giremedim bir türlü. Film başlarken Po'nun rüyasıyla başlıyor. Po işte çok büyük bir Kung Fu savaşçısı rüyasında kötülerle savaşıyor. Kötüler ona baktığında kör oluyor. Öyle yüce bir Kung Fu ustası. İnsanlar ona hayran falan. Sonra uyanıyor. Yatağında kalkıyor. Babasının üst katı onun odası iken alt katı da e, lokantası. Babasının lokantası. Adı mister Pink. Kaz. Yani evin kaz için tasarlanmış olması da çok güzel şey temsil ediyor aslında. Hemen ona da geleceğim. Babasına rüya gördüğünü söylüyor. Sonra babası ne hakkında olduğunu sorduğunda cesaret edip ben Kung Fu ile ilgili bir rüya gördüm diyemiyor. Aslında bir noktada tam nerede olduğunu da bilmiyor. Olduğu yeri söylemeye de cesaret edemiyor. Ve babasına Noodle ile ilgili rüya gördüğünü söylüyor. Babası da tabii çok seviniyor. Babası Noodle'a çok ayrı mistik bir taraftan bakıyor çünkü. Adamın hayatı o ve bundan inanılmaz da mutlu. Yani bu yüzden buna da Po'ya veriyor. Biz lokantacıyız, biz garsonuz <laughs> gibi bir şey var yani sürekli. Baktığında Po'nun bir türlü kendi isteklerini söyleyememesi, kendi hayallerini, sevdiği şeyleri söyleyememesinin yanında evin kaz için tasarlanmış olması Po'ya şey yapıyor sürekli, bir baskı oluşturuyor. İşte normalde büyük kalıplı bir panda olduğu için bu sürekli eğilerek evin içinde yürüyor. Lokantada servise çıktığında sığamıyor masaların arasına, sürekli insanlara çarpıyor ve sürekli özür diliyor. Ona çok dikkat etmiştim. Sürekli özür diliyor panda. Çünkü kendisinin suç olduğunu sanıyor. Aslında suç onun değil. O ev onun için tasarlanmamış. O lokanta onun için tasarlanmamış. O oraya ait değil aslında. Ama sürekli özür diliyor. Çünkü onun hatası olduğunu sanıyor. Bu beni çok üzmüştü ya. Dur yere bak yine. Başlarda çok üzülüyorum ben. Düşündükçe böyle o pandanın halini, o kaybolmuşluğunu düşündükçe üzülüyorum. Neyse o gün içinde de Ejderha Savaşçısı seçilecek. O da şöyle, Tai Lung diye bir karakter var. Shifu'nun yetiştirdiği. Shifu Çin'in en büyük kung fu ustası ve Tai Lung'un da oğlu gibi görerek onu bir noktada bak mister Pink'le Bağlantılı bir tarafı var. Çok büyük beklentiyle ve hırsla büyütüyor onu. Sen ejderha savaşçısısın ve ejderha savaşçısı olacaksın diye eğitiyor. Çünkü bir noktada ejderha savaşçılığın geldiği tarafın antrenmanla, işte çalışmayla olacağını düşünüyor Shifu. Fakat Oogway Tai Lung'u reddediyor içindeki kötülüğü gördüğü için. Tai Lung çıldırıyor, köyü yok ediyor. Ejderha Tomarı diye bir tomar var. O tomara ulaşmak için Yeşim Sarayı'nı basıyor. Oogway tarafından finalde durduruluyor. Ejderha Parşömeni'nin olayı da zaten yani filmin en güzel taraflarından biri. Ee, okuduğun anda kelebeğin kanat çırpışını duyabileceğin, inanılmaz bir savaşçı olabileceğin bir parşömen. Bu yüzden ona ulaşmaya çalışıyor. Siz vermiyorsanız kardeşim ben alıyorum gibi bir hırsla, bir kibirle bunu yapıyor. mister Ping'e de baktığında mister Ping Po'ya sürekli şunu söylüyor. Moruk biz lokantacıyız, biz garsonuz, bizden başka bir şey olmaz, biz başka bir şeyden de anlamayız diyor. Bunu da kötülüğünden falan söylemiyor. Adam bunun böyle olduğunu düşünüyor ve bunu sevdiği için böyle yapıyor. Po'ya da sürekli bunu veriyor. Hani Po belki de bir ihtimal Po'ya şunu dese, sen olacaksın, şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın dese, burada bir, belki Po kendi yoluna gitmeye karar verebilir. E yeter artık diye. Ama o kadar sevimli, o kadar tatlı geliyor ki oğlum noodle falan diye belki de Po'nun bu kadar kendini bırakıp kendini baskılaması buradan da etkiliyor olabilir. Sonrasında işte Ejderha Savaşçısı seçilecek. O, o da şöyle, Tai Lung hapisten kaçacak diyor Oogway. Ben bunu gördüm rüyamda. Bunu da durduracak tek kişi var, Ejderha Savaşçısı. Ve bugün ben Ejderha Savaşçısını seçeceğim, zamanı geldi diyor. Şimdi o yüzden işte böyle festivaller, meydanda toplanmalar, Yeşim Sarayı meydanında toplanmalar falan başlıyor. Panda da oraya gidip kimin seçileceğini öğrenmek istiyor. Çok, çok büyük bir olay çünkü. Tam gideceği sırada babası önlüğünü bağlıyor. Eline bir noodle arabası veriyor. Git bunları da sat, güzel para kasarsın diyor. Tam merdivene geliyor. Arabayla çıkmaya çalışıyor. Çok zorluyor ama bir türlü başaramıyor Panda. O, o anda kendini kabul ettiği bir nokta var. Eh yeter deyip bir anda arabayı bırakıp önlüğünü çıkarıp koşmaya başlıyor ki önlük çok önemli orada aslında. Önlük de çok önemli orada aslında. Ya bir çocuk filmi diyeceksin normalde. Geldi ki neler çıkıyor. Sonrasında önlüğü falan bıraktıktan sonra koşuyor. Kapıya yetişemiyor. O festivale diyeyim yetişemiyor. Her türlü şeyi deneyerek içeriye girmeye çalışıyor. Kapının yanında havai fişekler olduğunu fark ediyor. Havai fişekleri bir sandalyeye bağlayıp yakıp içeriye uçmayı planlıyor. Tam yakıp uçmayı beklerken babası geliyor. Elinde önlüğüyle. Oğlum ne yapıyorsun falan diye. Ve o anda Po tamamen kendini kabul ederek diyor ki baba ben sana sabah yalan söyledim. Ben aslında Noodle'la ilgili rüya görmedim. Ben Kung Fu ile ilgili rüya gördüm. Çünkü ben Kung Fu'yu seviyorum diye bağırıyor. Hatta I love Kung Fu diye böyle inanılmaz olan var ya. O anda tam patlamasını beklediğimiz sırada havai fişek patlamıyor. Panda sandalyeyle birlikte yere düşüyor. Bir suratı var orada. Böyle çok sevimli Dersin belki de. Ben ama benim içim parçalanıyor o surata. Çünkü tam her şeyi kabul etti. Tam yoluna çıktı. Tamam ben Kung Fu'yu seviyorum ve bunu kabul etmeliyim gibi bir kafayla yola çıktı. Babasını bıraktı. O geçmişteki hayatını bir noktada bıraktı. Buna cesaret gösterdi ve olmadığını gördü. Yapamadığını gördü ve o yüzündeki üzüntü aslında onun kabullenişi. Tamam olmuyor. Ben buyum. Ben sakar, şişman, yağlı bir pandayım. Bu kadar. Bunu kabul etti o, o anda. Onu gördüğümde gerçekten böyle bir içim parçalanıyor. Babası da o sırada önlüğünü açıp böyle hadi oğlum lokantamıza dönelim diyor. Hani yani üf. Tam bu olacağı, tam bu olduğu sırada havai fişekler patlıyor, gökyüzüne uçuyor, meydanın ortasına düşüyor. Tam seçileceği sırada Ejderha Savaşçısı. Po bir bayılıyor falan. Gözlerini bir açıyor, bir parmak onu gösteriyor. Ejderha Savaşçısı Po seçilmiş. Sonrasında herkes Oogway'in hata yaptığını düşünüyor. Panda'nın, pandadan nasıl bir şey çıkar diye. Pandayı dışlıyorlar, pandayla dalga geçiyorlar. Bir noktada Muhteşem Beşli diye bir takım var. O da Çin'in çok büyük kung fu ustaları, Shifu'nun öğrencileri. Bir noktada Kaplan var ve Kaplan çok sağlam bir kung fu ustası. Onun ejderha savaşçısı seçileceği düşünülürken aslında bir anda şişman bir panda seçiliyor. Anladın mı? Alakasız bir tip kung fu ile alakası olmamış herifin. Sadece işte oyuncaklarla kung fuculuk falan oynuyor. Kendisi bile aslında Po'nun inanmıyor. Ama Po da bir zorluyor, deniyor. Ve Oogway ile Shifu arasında şöyle bir konuşma geçiyor. Shifu, Oogway'in hata yaptığını düşünüyor. Gidiyor yanına. Oogway'in mekanı bir şeftali ağacı var. Bilmem ne e, efsanevi, ilahi, <laughs> semavi bir e, şeftali ağacı. Onun yanında takılırken Shifu gidiyor, diyor ki ya diyor abi sen yanlış yaptın bak böyle bir şeyden ejderha savaşçısı çıkmaz. Oogway de diyor ki inan kader bu. Bu adam ejderha savaşçısı. O da diyor ki nasıl olacak? Yani bir noktada orada bir şeftali ağacıyla çok güzel bir sahne var. Oogway şey diyor, her şeyi kontrol edemezsin diyor. Sal diyor. Bu şeftali ağacının büyümesini hızlandıramazsın mesela diyor. İstediğin zaman meyve çıkmasını sağlayamazsın diyor. Shifu da ama diyor istediğim yere dikebilirim işte. Şeftali ağacının çekirdeğini alıp yere dikiyor. Ve ben istediğim yerde onu büyütebilirim. Bir elma ağacı olmasını sağlayamazsın. Onun büyümesinde sadece yol gösterebilirsin. Yani bir noktada sen bunu değiştiremezsin. Şeftali ağacı şeftali ağacıdır. Bu yüzden sadece inan, bir noktada bu ağacın yani Po'nun yol gösterilmesine ihtiyacı var. Çünkü onun içinde var o. Şimdi Shifu'nun kafası aslında şöyle. Shifu'nun bir noktada inanılmaz suçluluk hissi var. Bir şeyi var, utancı var herifin. Tai Lung'u o yetiştiriyor. İnanılmaz hırsla, beklentiyle yetiştiriyor. Ve Tai Lung'a da aslında bir noktada zarar veriyor bu. Çünkü Tai Lung'u ömür boyu sen ejderha savaşçısı olacaksın diye köpek gibi kanata kanata çalıştırıyor yani. Öyle bir şeyden bahsediyorum. Bu yüzden bir suçluluğu da var ama Shifu'nun şöyle bir tarafı da var. Shifu Kung Fu'da hepsinin, yani Kung Fu yapan insanın böyle daha sağlam, işte ne bileyim kafa olarak, şey olarak daha ciddi, Usta Kaplan gibi mesela. Usta Kaplan'ın bir sahnesi var. Bir ejderha savaşçısı sadece bir işte çiğ tanesiyle ve işte bir bilmem ne tanesiyle doyabilir. İşte bununla hayatta kalabilir falan diyor mesela Kaplan. Panda da şey diyor o sırada, yani benim vücudumun herhalde ejderha savaşçısı olduğundan haberi yok. Öyle sanılıyor çünkü. Hani böyle bir şey var. Olması gereken böyle bir tip. Öyle sakar bir pandadan nasıl ejderha savaşçısı olsun? Ejderha savaşçısı dediğin bayağı yüce bir varlık gibi bir şey olması lazım bir noktada. Bu yüzden Shifu inanmıyor ama İlla ki öyle olmak zorunda değil. Herkesin, aslında film baştan sona bir noktada da bunu anlatıyor. Herkesin kendine has özellikleri var. Dolayısıyla sen bunu değiştiremezsin ama yol gösterebilirsin. Panda sakar, sevimli bir panda. Kung Fu ustası olamayacak diye bir şey yok aslında. Bu senin elinde bir noktada. O çocuğun içinde potansiyel var kardeşim. Sen onu çıkar ve yol göster. Zorlama. Böyle olacaksın deme. Bunu yapacaksın deme. mister Ping'in bastırdığı gibi sen noodle'cı olacaksın deme. Ya da Tai Lung'u zorladığın gibi sen ejderha savaşçısı olacaksın deme. Sen ona yol göster. Zaten var onun içinde. Bu kadar. Bak kafaya bak, çok güzel. Sonrasında Oogway öbür dünyaya gidiyor. Kendi rızasıyla gidiyor. Bayağı gidiyor yani. Ben gidiyorum, zamanı geldi deyip gidiyor. Öbür dünya dememin sebebi üçüncü filmde Oogway'i biz görüyoruz. Ayrı bir ortam orası. <laughs> Neyse. Tai Lung'un hapishaneden kaçtığı öğreniliyor. O da hapishaneden kaçışı da çok güzel. Matrix'teki vazo sahnesi gibi bir şey oluyor hapishaneden Tai Lung'un kaçması. O da şöyle. Matrix'te mesela şey ya, kadın tam Neo çıkarken vazoya dikkat et diyor. Hangi vazoya dediği anda etrafına bakmaya çalışırken döndüğü anda vazoyu kırıyor ya Neo. Hani vazoyu vazoya dikkat et dediği için mi kırıldı yoksa o vazo kırılacak mıydı falan ya, öyle bir kafası var. <laughs> Neyse. Burada da öyle. Tai Lung'un kaçacağını öğrenince Shifu elçisini gönderiyor. Elçisi de kaz mı ördek mi öyle bir şey. Ee, ve hani haber ver. İki katını artırsınlar tüm güvenliği diyor ve Tai Lung'un korunu, korunması da inanılmaz yani. Bin tane gergedan koruyor. Tek girişi tek çıkışı var. Dağın içinde bir hapishane. Tamamen sinirlerine baskılayan mızrak gibi iğnelerin arasında elini iki tane kaya tutuyor falan. İnanılmaz korunuyor yani. Kaz bunu haber vermeye gel, gittiğinde bak gel ben sana o şeyin, hapishanenin şeyi yöneticisi, baş gardiyanı mıdır nedir? Gel diyor, ben sana bir şeyi göstereyim. Nasıl koruyoruz? Biraz rahat olun. Shifu kafasına göre şey yapmasın diye göstermeye çıktığında kazdan bir tüy düşüyor ve o tüy Tai Lung'un kaçmasına yardım ediyor. Tai Lung'un kaçtığı öğrenilince Po da kaçmaya başlıyor ve Po'yla diyor Shifu Oogway ile ilgili hani Oogway ile son konuşmasının üzerine Tai Lung'un kaçtığını öğrenince Po'ya artık hani elimde sen varsın mecburen. Hala inanmıyor ama mecburen Oogway bunu söyledi, ben sana inanacağım ve bunu yapmak zorundayım. Başka bir şey yok elimde. Yani Tai Lung'u durduracak şey Ejderha Savaşçısı ve sen elimdesin. Ustanın dediği de inan. Po da kardeşim dalga mı geçiyorsunuz? Yani iyice oyuncağa çevirdiniz. Burada beni dışladın.
Beni dövdün, dalga geçtin göbeğimle, tipimle, şeklimle. Ve şimdi sen bu adamı durduracaksın diyorsun. Yani dalga mı geçiyorsunuz gibi bir şey oluyor. Nasıl durduracağım diye bir bağırması var. Nasıl falan diye böyle. Orada da bilmiyorum diyor. Shifu da bilmiyor. O kadar güzel ki. Bilmiyor. Shifu da mesela normalde bir usta işte öğrencisine inanır, ona yol gösterir falan filan. Shifu da bilmiyor. Shifu da o kadar kusursuz bir karakter değil. İnanılmaz kaygılı, inanılmaz kontrolcü bir tip. Onun da böyle yaşadığı, geçmişten yaşadığı Tai Lung'la ilgili özellikle sıkıntılar onu olumsuz etkiliyor. Bu yüzden kusursuz bir adam da değil. Öyle bilge falan filan eyvallah ama o kadar şey yani. Çok muazzam bir durumda değil yani. Po'yu engelliyor. Bir gün sonra Po'nun mutfakta yemek yerken yemeğe ulaşmak için, sallıyorum rafın üstündeki e, kurabiyeye ulaşmak için inanılmaz bacak açtığını görüyor. İşte dolaptaki bilmem keki almak için harika bir yumruk attığını görüyor falan. Bunları görünce Shifu nasıl yol göstereceğini fark ediyor. Po yemeğe inanılmaz düşkün. Dolayısıyla yemekle birlikte ona kung fu öğretebilir. Bunu fark ediyor. Sonrasında güzel bir eğitim başlıyor. Po gerçekten inanılmaz gelişiyor. Zaten o klasik filmlerdeki hiya hiya falan bir şeyler oluyor ve biz gelişimini görüyoruz. Panda gelişiyor gerçekten. Döndüğünde Muhteşem Beşli'nin Tai Lung'u durdurmaya çalıştığını öğreniyorlar. Muhteşem Beşli yaralı bir şekilde Yeşim Sarayı'na dönüyor ve beşi de <laughs> beşi de çok güzel dayak yemiş. Tai Lung da bunları öldürmüyor, gidin haber verin diye bir şovunu yapıyor. Ben Tai Lung geliyorum haberini vermek için bunları hayatta tutuyor ve e, Shifu'ya gönderiyor. Po'nun oradaki yine bir korkusu var. Kardeşim yani Allah rızası için beş muhteşem beşli durduramamış. Ben nasıl durdurayım artık? Yani Po'nun önünde o kadar şey var ki olmayacak kardeşim, zorlama artık diyeceği o kadar nokta var ki. Sonrasında Shifu şey diyor. Tamam sakin, sıkıntı yok. Elimizde bir ejderha parşömeni var. Bunu okuyunca insanüstü özelliklere sahip olacaksın. Bunu okuyacaksın ve sen ejderha savaşçısı olacaksın. Sıkıntı yok. Gidiyorlar, ejderha parşömenini açıyor Po ve işte parlak bir kağıt çıkıyor. Po kendini görüyor orada. Hiçbir şey yok. İçi boş. E, ejderha parşömeninden de bekledikleri çıkmayınca Shifu Po'yu da gönderiyor. Ve diyor ki ben Tai Lung'u durduracağım. Ben yarattım, ben durdurmak zorundayım. Po köy tahliye olurken babasının lokantasına gidiyor babasına yardım etmek için. Ve babası ne oldu oğlum, nasıldı falan, Allah'ım ya o kadar sevimli ki. Öyle bir konuşma falan geçtikten sonra ben sana benim çorbamın gizli tarifini vereceğim. Po da bunu çok merak ediyor çocukluğundan beri. İnanılmaz bir çorbası var babasının. Yani babası da iyi bir aşçı ve o çorbanın tarifini çok merak ediyor, gizli malzemesini. Ve mister Pink şey diyor. Çorbada gizli malzeme yok diyor. Özel hiçbir şey yok. Sadece çorba. O çorbanın kendi olması yeter. Gizli bir şeye ihtiyacı yok zaten diyor. Ve Po'nun aklında o anda uyanıyor. Onu sonradan tam uyandığı sahneyi şimdi söyleyeyim. Uyandığı gibi Yeşim Sarayı'na geri dönüp Tai Lung'la karşılaşıyor. Tai Lung şey kafasında, ejderha savaşçısı nerede? Bana işte Dişime layık bir savaşçı lazım. Ha, o da korktu gelmedi mi falan filan gibi bir Shifu ile muhabbeti var. Po karşısına çıkınca e bu panda, yani şişman bir panda, ne yapacaksın, üstüne mi oturacaksın gibi bir dalga geçmesi var. Panda ile savaşları başlıyor. Panda'nın Tai Lung'a karşı şöyle bir olayı var. Şimdi biraz oyun kafasında konuşacağım. Tai Lung'un aslında counter'ı. Tai Lung tamamen çeviklik ve güç üzerine bir karakter. Panda ise tamamen defans üzerine, tank olduğu için bir noktada şişman <laughs> olması falan. Aldığı darbeleri de geri yansıtıyor. Bu yüzden Tai Lung tam olarak baş edemiyor. Yaptığı hareketler, işte o sakarlıkları, eğlenceli tipi. Normalde Kung Fu dediğinde işte inanılmaz bir savaşçı olman ve harika hareketler yapman lazım falan. Ee, ama Panda bunları yapmıyor. Panda işte dalga geçer gibi tava atıyor kafasına. İşte ne bileyim yerde bilmem ne çubuklarla hareketler yapıyor falan filan. İlla ki o şeyi beklemiyorsun. Panda'nın da kendine has özellikleri, şahsına münasır bir insan olması sebebiyle savaşması, savaşma şekli çok tuhaf. Yani beklenilen değil ama kazanıyor mu? Kazanıyor. Po'nun elinde ejderha parşömeni var. Bunun için kavga ediyorlar ve ejderha parşömenini e, kurtarmaya çalışıyor aslında. Yani Po ejderha parşömenini bir noktada ondan saklamaya çalışıyor. Tai Lung ona ulaşmaya çalışıyor. Finalde Po yere düşüyor. Tai Lung ejderha parşömenini eline alıp okuduğu anda hiçbir şey olmadığını görüyor içinde. E bu boş diyor. Ardından Po'nun orada çok tatlı bir konuşması var. Ben de öyle düşünmüştüm. Ama aslında boş değil. Kendin yansıman var ya, aslında gizli tarif, gizli malzeme diye bir şey yok. Sensin zaten. Olay sensin zaten. Senin gizli bir tarife, gizli bir malzemeye ihtiyacın yok. Öyle mistik, spiritüel bir olaya ihtiyacın yok. Olay sensin. Senin potansiyelin. Bunu gösteriyor. Ve dolayısı ile finalde sıkıduş diyerek bilmem ne serçe parmak hareketi var. Oogway'in yanına gönderiyor diyeyim Tai Lung'u. Ve böylece savaş kazanılıyor. Gerçekten çok tatlı bir hikayesi var. Baktığında detaylı olarak gördüğünde e, inanılmaz tatlı tarafları var. Çocuk filmi deyip geçebileceğim bir şey belki ama verdiği mesajlar harika. Bir noktada özetlersek gerçekten herkesin kendine has özellikleri var. Bir şeyin olması için, sallıyorum, başarılı bir insan olmak için tek bir yol yok. Ya da başarılı bir insan olmak için şu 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 özelliklere sahip olmalısın diye bir şey yok. Herkesin kendine has özellikleri var. Dolayısıyla bunu kontrol edemezsin. Buna uysun diye değiştiremezsin ama yol gösterebilirsin. Herkesin içinde de bir noktada belki de ejderha savaşçısı vardır. E bunun da yol gösterilerek çıkması gerekiyordur. Sadece o potansiyeli nasıl çıkacağına bakmak ve buna uğraşmak gerekir. Yani Po'nun o bastırılmışlığı, o lokantanın hali, önlük falan inanılmaz ya. Her şey inanılmaz. Çok seviyorum. Ee, çok bayılıyorum. Buradan Po'nun yanaklarından öpüyorum. Göbeğini gıdıklıyorum. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler diliyorum.